Herkese merhaba. Ben Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı İrfan Uzun. İlçenin sesinde sizlerin vermiş olduğu soruları cevaplayacağım. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Evet, sizlerin yazmış olduğu sorularınızı tek tek çekelim bakalım. İstanbul Sözleşmesi'ni destekliyor musunuz? Hayır, desteklemiyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Bir başka ülkenin vermiş olduğu kanunlarla bu ülkeyi yönetmemize gerek yok. Ben inanıyorum geldiğimizde bizim hakimlerimiz, savcılarımız ve avukatlarımızla kendi kanunumuzu çıkartacağız. Çünkü İstanbul Sözleşmesi kadınlarımızı korumuyor ve Türk aile yapısını korumuyor. Geldiğimizde Türk aile yapısını koruyan ve kadınlarımızı koruyan kanunlar şu an hazırladık. Sadece sizlerin vereceği oylarla beraber seçildiğimizde bunları uygulayacağız. Evet, tarikatlar ve cemaatler konusunda düşünceleriniz nedir? Ben tarikatların ve cemaatlerin kapatılması tarafındayım. Çünkü bu ülkede dini öğrenmek istiyorsak bizim ülkemizde camilerimiz var, Diyanet İşleri Başkanlığımız var. Ve en iyi şekilde tek yerden bizlere ahlakı öğretebilecek yapılarımız var. O yüzden dolayı biz geldiğimizde tarikat ve cemaatlerin tamamını kapatacağız. Evet, oldu ki iktidara geldiniz, atamaları torpille yapıldığı aşikar, siz bu problemi nasıl aşacaksınız? Evet, biz bu problemi liyakatla aşacağız. Ben okumayı seven bir insanım. Hani biliyorsunuz şu anda bir İslam coğrafyasındayız. Kur'an'ın ilk emri de ne? İkra bismi rabbikellezi halak. Yani Allah'ın adıyla oku. Okuyan bir neslin yetişmesi adına yola çıkmış bir siyasi partiyiz. O yüzden o konuda rahat olun. Bu işi en iyi şekilde dizayn edeceğiz ve liyakatli insanların görev aldığı bir yapı oluşturmuş olacağız. Sizlerden gelen bir sorumuz daha var. Ne demişiz? Özellikle ülkemizde medyaya sansür ve otosansür uygulanıyor. Gazetecilere verilen değer ortada. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aslında tam kanayan bir soruyu sormuşsunuz bana. Çünkü neden? Biliyorsunuz ben Cumhurbaşkanı adayıydım ve bir haber konusuydum. Şu an basın korktuğu için, korkutulduğu için ulusal basın herhangi bir şekilde basın özgürlüğü yok. Biz geldiğimizde bu basın özgürlüğünü o kadar derinden yaşayacaksınız ki bu ülkede ne olursa olsun konuşabilen, gördüğünü yazabilen bir basınla karşı karşıya kalacaksınız. Evet, sorularımız azalıyor ama bakalım şimdi ne gelmiş. Hakimler ve Savcılar Kurulu birlikte olması konusunda ne düşünüyorsunuz? Şöyle söyleyeyim, ülkede adaleti yok. Birlikte olup olmamalarının da çok bir önemi yok benim için. Neden biliyor musunuz? Eğer bu ülkede adalet olsaydı bu soruyu zaten sormamış olacaktınız. Yine de teşekkür ederim.
Siyasete ne zaman ve neden başladınız? Güzel. Aslında burada birazcık bir dakika yaşayacağım sizler için. Ben 10 yaşında bir rüyayla başladım siyasete. Bu ülkede hiçbir Müslümanın göremeyeceği bir rüyayla başladı. Bunu ben hayal olarak gerçekleştirdim. Ve İstanbul'a geldiğimde birçok STK'larda görev aldım. Ve partinin kurma aşamasına geldiğimizde şöyle söyleyeyim, 2015 yılında, çünkü birçok evrelerden geçmişti. Partinin ismini koyduk. İsmi Adalet dedik. Ben soyadını aramak için dedim ki ismi Adaletse hukuku bilen bir genel başkan olmam lazım. Üniversite sınavına girdim ve Beykent Üniversitesi Hukuk Adalet bölümünü kazandım. Ve orada hocamız şu soruyu soruyordu çocuklara. İşte siz ne olacaksınız? Bir arkadaşım hakim olacağım diyordu. Bir arkadaşım savcı olacağım diyordu. Bir arkadaşım avukat. Birisi dedi ki ben DGS'li hukuka geçmem. Ben burada icra müdürü olurum dedi. Sıra bana geldiğinde biliyorsunuz 2016 yılında da kanun değişmemişti. Yani Cumhurbaşkanlığı sistemi değişmemişti. Dedim ki hocam ben ne olacağımı söylersem biliyorum çünkü sokakta kime söylesem kahkaha atıyorlardı. Siz de inanmayacaksınız, arkadaşlar da gülecek dedim. Ne olacaksın diye sorduklarında ben dedim ki değerli öğretmenim dedim, ben dedim bu ülkeye başbakan olmak için buraya geliyorum dedim ve sonrasında bu ülkeye cumhurbaşkanı olacağım deyince bütün sınıf kahkaha attı. Öğretmenimiz de döndü dedi ki keşke dedi muhtarlıkla başlasaydınız dedi. Hani hayallerinizi daha küçük tutsaydınız çünkü gördüğüm kadarıyla ortada parti yok. Bunun için 3,5 milyar dolar para lazım. Gördüğüm kadar sizde para da yok. Şu an o kahkaha atan öğrenciler bu partinin kurucu üyeleri ve keşke muhtarlıkla başlasaydın diyen öğretim görevlisi de bu partinin program tüzüğünü yazan öğretim görevlisi ve imzasını atan öğretim görevlisi. Ve şu an ülkede şunu söyleyeyim son olarak da size. Okulun bitirme tezini 100 net puanla alan tek siyasi öğrenciyim. Neden? Çünkü bitirme tezim siyasi partilerin kuruluşu, teşkilatlanması ve tüzel kişiliklerin sona ermesi. Ve ben şu an biliyorsunuz bir parti kurdum, teşkilatlandırdım ve şu an devam ediyorum. Bakın, bitirme tezini hayatına uygulayan dünyadaki tek siyasi liderim. Evet, bu seçimde milletvekili adayı olacak mısınız? Şöyle söyleyeyim, aslında ben milletvekili adayı olmak için yola çıkmamıştım. Ben bu ülkeye cumhurbaşkanı olmak için yola çıkmıştım. Ama biliyorsunuz anayasanın 67. maddesine göre Yüksek Seçim Kurulu bir hukuksuzluk Türkiye'ye getirdi. Yani büyük bir adaletsizlik var. Ben bu adaletsizlik için yola devam etmek adına milletvekili adayı oldum şu an. Ama dediğim gibi milletvekilliğimin hiçbir anlamı yok. Şöyle çünkü bu ülkede Cumhurbaşkanı olmadığın sürece dediğin projeleri yerine getiremezsin. Yani bir şansın var sizler sayesinde. Eğer Adalet Birlik Partisi'ne 360 milletvekili verirseniz, yani bizler atacağınız oylarla 360 milletvekili verirseniz o zaman Cumhurbaşkanı ile aynı eşit yetkilere sahip olacağım. Böylelikle bana yapılan, aslında bana değil sizlere yapılan, Türk milletinin demokrasisine pranga vuranlara burada sizlerle beraber karşılıklı olarak ders verebiliriz.
Evet, sorularımız azalıyor. Son 3 sorumuz kalmış. Evet, bakalım sorumuz. Düşünce özgürlüğü ve Cumhurbaşkanı hakaret suçları ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben her düşüncenin dışarıda olmasını düşünüyorum. Her ne olursa olsun. Aklınıza ne gelirse söyleyebileceğiniz. Ama bu hakaret düzeyinde olmayan. Çünkü herkesin farklı düşünceleri vardır. Şunu söyleyeyim size. Ben Cumhurbaşkanı olduğumda hakaret, bakın şöyle söyleyeyim. Hakaret sizin ailenizden de birine yapılsa ben ona karşıyım. Bu Cumhurbaşkanı'na değil, size de yapılsa ben buna karşıyım. Yani bu özel illa Cumhurbaşkanı yapılıyor diye bir şey değil. Ama düşünce özgürlüğüne gelirsek ben düşünce özgürlüğüne çok önem veriyorum. Her ne olursa olsun düşüncelerinizi bu ülkede rahatlıkla söyleyebileceğiniz bir ülke inşa edeceğiz sizlerle beraber. Evet. Son iki sorumuz kaldı. Bayağı zor sorular sormuş arkadaşlar bizlere. Cumhurbaşkanlığı seçiminde parti olarak hangi lideri destekleyeceksiniz? Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ben Cumhurbaşkanı adayıydım ve 100 bin imza ve 560 bin TL gibi olmaması gereken bir parayla önümüze çıktılar ve ben o parayı da yatırdım hazineye. Şimdi çoğu diyor ki paran yok diyor, hazineye yattı. Yani sizlere geldi para. Düşünsenize bir siyasete giriyorsunuz. Bazı siyasi liderler para alıyor. Ben hazineye 560 milyon TL para veriyorum. Yani buradaki farkı burada görebilirsiniz. Biz kimi destekleyeceğiz? Ben size şu kadarını söyleyeyim. Biz Erdoğan'ı desteklemeyeceğiz. Çünkü bizim amacımız değiştirmek. Ha şunu da söyleyeyim. Bizim seçeceğimiz Cumhurbaşkanı adayımız şu an seçildiğinde en fazla 6 ay 7 ay belki de bu ülkeyi yönetebilecekler. Önemli değil. Biz değiştirmeye geliyoruz. 6 ay sonra veya olası bir erken seçim var. Çünkü Erdoğan seçilirse biliyorsunuz anayasanın 101. maddesine göre bir hukuksuzluk var şu an. Bu ülkede bir adaletsizlik var. Aslında bunlar sizlerle alakalı bir adaletsizlik. Neden? Çünkü bu adaletsizlik böyle devam ederse geriden gelen nesil de şunu diyecek: ya bu ülkede adaletsizlikler vardı. Türk tarihine bir kara lekedir bu olay. O yüzden dolayı biz Erdoğan'ı asla desteklemeyeceğiz. Her ne olursa olsun. Hatta dikkat ediyorsanız Erdoğan'a işte desteklemeyeceğiz diyenlerin tamamı <laughs> Erdoğan'ın yanına geçti. O konuda da ben buradan size açık ve net söylüyorum bir kardeşiniz olarak, her ne olursa olsun, her ne değişiklik olursa olsun bu ülkenin Erdoğan'a artık ihtiyacı yok. Erdoğan devri bitti ve biz sandığa gittiğimizde Kemal Kılıçdaroğlu'na oyumuzu vereceğiz. İşi yapabileceği için değil. Onu da söyleyeyim size. Yani bu ülkeyi Kemal Kılıçdaroğlu yönetebilecek diye değil. Ben değişime inandığım için kendilerine oy vereceğim. Zaten 6 parti bir araya gelmişler. Ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama ikinci dönemde de şunu da söyleyeyim. Bana imza veren, yani benim Cumhurbaşkanı adayı olmam için bana imza veren bütün arkadaşlarımın, kardeşlerimin haklarını sonuna kadar savunuyorum. Yüksek Seçim Kurulu'na davayı da açtım ve devamını da getireceğim. Bu ülkede benden sonra gelecek bütün nesil o 100 bin imzaya takılmadan 565 bin lira ödemeden bu ülkede Cumhurbaşkanı adayı olabilecekler.
Ve ben bir demirci çocuğuyum. Düşünün, bir köyden çıkan bir çocuk geliyor buraya ve bu ülkede Cumhurbaşkanı adayı olabiliyor. Ben isterim ki arkadan gelen bir köylü çocuğu da, ne bileyim benim gibi bir demirci çocuğu da veya ne bileyim bir öğretmen çocuğu da 1 TL dahi para vermeden bu ülkenin demokrasisine söz sahibi olabilsin. Evet, son sorumuz. Bakalım son sorumuz ne çıkmış. Evet. Bana sevdiğiniz bir kitabı önerir misiniz? Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Gregory Petrov'un Akzambaklar Ülkesi diye bir kitabı var. Ben bu kitabı çok seviyorum. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk bunu savaşta okumuş ve Türkçeleştirmiş ve bütün öğretmenlere dağıtmış bunu. Bazı yerlerde Akzambaklar diye geçiyor. Bazı yerlerde Beyaz Kitap diye geçiyor. Yani çok iki isimle çıkartılmış Türkiye'de. Ve ben bu kitabı çok seviyorum ve bunu bütün gençlere, herkese tavsiye ediyorum. Ve aslında bu bir kitap değil ama sizlere şunu da söyleyeyim. Benim en çok sevdiğim şey Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı okumak. 177 maddeyi ezbere biliyorum ve bugüne kadar her ne olursa olsun o 177 maddede ne yazıyorsa tamamını uygulayan bir siyasi liderin, bilginiz olsun. Hepinizi seviyorum. Saygı ve sevgilerimle.